Hepinize merhabalar dostlarım. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün kayıtların açıldığı sosyal konut projesinin detaylarına bakacağız. Sosyal konut projesiyle kimler ev sahibi olabilir? Ödeme koşulları nelerdir? Sizin ilçenize bu evlerden yapılıyor mu? Başvuru ücreti var mı? Toplam maliyet kaça geliyor arkadaşlar? Tüm merak ettiğiniz soruların cevaplarına bugün beraber hızlı bir şekilde, akıcı bir şekilde bakacağız. Vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Dostlarım ben Monte Kripto Kontu YouTube'da sizler için kripto paralarla ilgili içerikler oluşturuyorum. Bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bugün konumuz arkadaşlar sosyal konut projesi TOKİ'nin 2023 yılı ve 2028 yılları arasında duyurduğu proje arkadaşlar. Yılbaşından sonra ilk kazmalar vurulacak ve 2 yıl içinde ilk evleri teslim etmeyi hedefliyor hükümet. Arkadaşlar bu konut projesinin detaylarına bugün bakacağız. Mantıklı mı değil mi bunları konuşacağız. Arkadaşlar bir şeyin mantıklı olup olmadığına bakmak için bilimi kullanacağız. Matematiği kullanacağız. İstatistik bilimini kullanacağız. Şu an karşınızda 2021 yılının yıllık raporunu görüyoruz. Bu arkadaşlar 2013'ten 2021'e kadar evlere talep giderek artmış arkadaşlar. 1 milyon 150 binlerden en son 1 milyon 500 binlere ulaşmışız. Bizim yıllık ev talebimiz giderek artıyor. Bunun sebebi Türkiye'de ortalama 3 çocuktan fazla yapılıyor. Yani 3 çocuk ve üstü yapılıyor. Bu da arkadaşlar evlenen kişilerin yeni bir eve ihtiyaç. Anne babasının evine değil de yeni bir eve ihtiyaç duymasına sebep oluyor. Bu da arkadaşlar sebeplerden biri. Şimdi şuraya baktığımız zaman, buraya baktığımız zaman arkadaşlar Türkiye'de yıllık 300 bin adet konut açığı var. Şu an konuştuğumuz proje arkadaşlar 2023 ile 2028 yıllarının arasını kapsayacak. Hedefte 500 bin konut yapmak. Toplamda da arkadaşlar ne yapıyor yıllık olarak? 100 bin yapıyor. Şimdi 300 binlik konutun 100 binini daha azaltırsan konut fiyatları düşmez arkadaşlar. Artma hızı azalabilir. Yani fiyatlara olumlu bir etkisi olur ama fiyatları düşürmez arkadaşlar. Konut fiyatları neden artıyor buna bakalım. Arkadaşlar yine TÜİ'yi incelediğimiz zaman Temmuz ayına yıllık olarak inşaat maliyetleri %115 artmış. İşçilik giderleri arkadaşlar %84 artmış. Ham madde malzemelerinde de %126'lık bir artış var. Yani toplamda bir evin üretilmesi için gereken maliyet arkadaşlar %100'den fazla. Enflasyonumuz var, bu bir. Sürekli göç alan bir ülkeyiz. Genç nüfusu fazla olan bir ülkeyiz. Evlenme oranı fazla olan bir ülkeyiz. Bu durumda talep de artıyor ve yıllık enflasyon yetişemiyor. Bu da arkadaşlar açığa sebep oluyor. Yani Aynı cari açık gibi arkadaşlar. Burada da bir açık var. Nasıl ki bir ülkede cari açık artıyorsa arkadaşlar, kur artıyorsa aynı ilişki burada da var. Eğer bizim ev açığımız fazlaysa ev fiyatları da artıyor. Çünkü ev almak isteyen sayısı üretimden daha fazla, daha çok fiyat teklif edilmiş oluyor bu durumda. Kur farkı var arkadaşlar. Kur ciddi anlamda artıyor. Bu da yine aynı şekilde ev fiyatlarını arttırıyor. Yani arkadaşlar arz talebi dengelemek bizim için öncelik. Eğer ev sayımız artarsa talep dengeleneceği için fiyat da azalabilir veya artış hızı azalır. Öyle düşünmeliyiz. Projenin hedefi arkadaşlar dar gelirli kişileri ev sahibi yapmayı hedefliyor. 2+1 ve 3+1 konut projeleri var. Bunların hangisi olduğunu istediğinizi seçemeden proje bazlı olarak başvurabiliyorsunuz ve ondan sonra da size çıktığı zaman anlıyorsunuz konut belirleme kurasında. Arkadaşlar izlediğiniz video ödüllü bir videodur. Videoyu beğenen, yorum bırakan ve kanala abone olan bir kişi bizden 300 TL kazanıyor. Kazanında bir sonraki videonun sabit yorumunda açıklıyoruz. Projeye başvurabilmek için arkadaşlar 500 TL ücret ödemeniz gerekiyor. Bunu da niçin getiriyorlar? Herkes sırf zevkine başvurup başkalarının hakkını gasp etmesin diye ciddiyet getirmesi amacıyla da bir başvuru ücreti getirmişler. Eğer başvurunuz çıkmazsa ücretiniz geri iade ediliyor size. Neye bakacağız arkadaşlar bugünkü videomuzda? Nasıl başvurabileceğiz? E-Devlet üzerinden nereden başvurabiliyoruz? Kimler başvuruda bulunabiliyor? Başvuru koşulları nedir? Evin fiyatları nedir? Ödeyeceğimiz taksit fiyatları nedir? Şimdi onlara sırayla bakacağız. Arkadaşlar konut bedellerinin %40'ını devlet karşılıyor. Bu çok önemli bir durum. Yani alacağımız konutun %40'ı direkt devlet olarak devlet tarafından ödenmiş oluyor. Dolayısıyla hani bizler tarafından ödenmiş oluyor. 608.000 TL'ye arkadaşlar 2+1 konutları alabiliyorsunuz. Ödeme imkanları da aylık olarak 2280 TL oluyor. 240 ay vadeyle alıyorsunuz. Bence çok makul bir ödeme imkanı bu. Arkadaşlar 3+1 evler içinse 850.000 lira fiyat talep ediliyor. Aylık ödeme koşulu da 3187 TL oluyor. %10 peşinat vermeniz gerekiyor arkadaşlar. Ve 240 ay vadeyle de alıyorsunuz. Yani 608 binin %10'u işte diyelim ki 60.000 TL arkadaşlar. 2+1 için 60.800 TL hatta peşinat vermeniz gerekiyor. Şimdi arkadaşlar bir de ne vardı? Gelir sınırı vardı. Herkes başvuramıyor. Geliri eskiden açıklanan rakamlardan 2000 TL daha arttırılmış. İstanbul ili için geliri ailenin toplam hane geliri 18.000 TL'nin altında olması gerekiyor. Diğer illerde ise hane gelirinin 16.000 TL'nin altında olması gerekiyor dostlarım. Şimdi arkadaşlar en önemli konu. Şimdi bir kredi çekerken bankaya bir ödeme koşullarımız oluyor değil mi? Burada bu yatırımın mantıklı mı değil mi ona bakacağız. Bu yatırımı değerlendirmiş olacağız. Aylık ödeme tutarı yılda iki kere zamlanacak. Ocak ayında ve Temmuz ayında arkadaşlar bu ödeme tutarı zamlanacak. Neye göre zamlanıyor peki?
Memurların yıllık maaş artışlarına göre zamlanıyor. Mesela diyelim ki bu sene enflasyondan dolayı %40 arttıysa memurun maaşı. Örnek veriyorum, sizin ödeyeceğiniz tutar 3000 liraysa arkadaşlar 4200 TL'ye çıkıyor. Bir sonraki 6 aylık periyotta ödeyeceğiniz tutar 4200 TL'ye çıkıyor. Yani tahmini olarak enflasyon kadar bir faiz ödemiş oluyorsunuz. Şu an arkadaşlar devlet bankalarında %1.29 faiz var. Yani çok iyi bir oran. Yıllık olarak %15 civarında bir faiz oranı var. Enflasyonun %70 olduğunu düşünürsek. Yani siz burada devletten %70'le kredi çekmiş oluyorsunuz. Ama bankalardan alabiliyorsanız %15'le kredi alıyorsunuz. Çok avantajlı ama diyelim ki 1 milyon 200 bin liralık bir ev alacaksınız arkadaşlar. 10 yıllık çekseniz bile aylık taksitiniz 19.714 TL oluyor. Yani siz 3000 liraya arkadaşlar ev alamıyorsunuz. Burada değerlendirmeniz gereken koşul şu. Eğer başka şansınız yoksa mantıklı yatırım. Başka şansınız yoksa mantıklı yatırım ama kredi çekip bankadan almak gibi imkanınız varsa arkadaşlar bankadan kredi çekmek daha makul, onu söyleyeyim. Çok soruluyor. Yeni evler için özel bir kontenjan var mı? Hayır arkadaşlar, yeni evler için özel bir kontenjan yok. Ama gençler için özel bir kategori var. Peki bu gençler kimler dahil oluyor? 14 Eylül 1992'den sonra doğan vatandaşlar müracaat edebilecekler bu projeye. Şimdi arkadaşlar 81 ilde ve ilçelerde var. Peki sizin ilçenizde var mı? Bunu nasıl öğrenebilirsiniz? Arkadaşlar toki.gov.tr'de 250 bin sosyal konut projesinin nerede olduğu gözüküyor. Bunlara bakabilirsiniz arkadaşlar. Bu sitenin linkini videonun açıklamasına bırakıyorum. Oradan takip edebilirsiniz. İstanbul için bakalım arkadaşlar. İstanbul için Avrupa yakasında Arnavutköy, Bahçeşehir, Esenler civarında 28.340 adet konut yapılacak. Çatalca için 540 adet konut yapılacak. Silivri için de arkadaşlar 200 adet konut belirlenmiş. İstanbul Tuzla ilçesi için ise 20.920 adet konut belirlenmiş dostlarım. Arkadaşlar sizler için adım adım fırsatları kovalıyoruz. Bakın bu bir ev fırsatı ama bunu bile kovalıyoruz. Sizler de bizlere destek olmak amacıyla kanala abone olursanız çok mutlu oluruz. Bizi sevindirirsiniz. Peki arkadaşlar başvuru şartları nedir? Hepiniz merak etti. Önce buna bakacağız. Sonradan da nereden başvurabiliriz buna bakacağız. Arkadaşlar başvuru şartları için az önce de bahsettiğim gibi İstanbul için aylık 18.000 lira, diğer iller için ise aylık 16.000 lirayı geçmemeniz gerekiyor. Hane geliri olarak TC vatandaşı olmanız gerekiyor. Konuta başvuran kişinin kendisi, eşi ve çocuklarının evinin olmaması gerekiyor. İl sınırları içerisinde de bir yıldan fazla oturmak gerekiyor. Bir aileden bir başvuru alınabiliyor en fazla. Başvuru koşulları bunlar arkadaşlar. Peki nereden başvurabiliyoruz? E-Devlet'e giriyorsunuz arkadaşlar. E-Devlet'te arkadaşlar sosyal konut projesi yazdığınız zaman çıkıyor zaten. Bunu da sosyal konut başvurularını 14 Eylül'den itibaren başladı. Yani şu an video izlediğiniz günde başladı. 31 Ekim'e kadar son buluyor.
Ve şöyle yapmışlar, yoğunluk olmasın diye TC kimlik numaranızın son rakamına göre burada belirlenen günlerde başvurabiliyorsunuz arkadaşlar. Erişim o şekilde açılacak. Ben buranın linkini de video açıklamasına bırakıyorum. Buradan katılabilirsiniz. Dostlarım umarım anlaşılır olmuştur. Bu benim Twitter hesabım. Beni Twitter'dan takip etmeyi unutmayın. Telegram'da arkadaşlar birçok fırsatı paylaşıyoruz. Binance Otomatik Yatırım 10 dolar veya arkadaşlar Wodle'la 30 bin dolar gibi birçok kampanyayı buradan paylaşıyoruz. Telegram duyuru kanalımızı mutlaka takip edin. Bu da arkadaşlar bizim YouTube kanalımız. Aklınıza takılan bir şey olursa yorum olarak sorabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.